Varikosel istediler mi? Erkeklerde nispeten sıkça görülen bir problem, sağlık problemi olan varikosel, yumurtalar etrafındaki kirli kan damarlarının yani toplar damarların genişlemesi, varisleşmesi ve kanın burada bir süre göllenip kalması şeklinde tarif edilebilir. E, yumurta varisi diye de adlandırabiliriz. E, bu kirli kan yumurta etrafında uzun süre kaldığı zaman yumurtadaki en önemli fonksiyon olan ve çocuk yapmamızı sağlayan sperm üretim fonksiyonunu bozar. Sperm de değişik problemlere sebep olur, sayıyı azaltabilir, hareketliliğini azaltabilir ya da spermlerin şekilleri bozulabilir. Bir erkekte varikosel olduğu zaman ya yumurtasında ağrıyla bunu hissedip hekime başvurabilir ya da bizzat kendi eliyle ya da gözüyle yumurtasının etrafında yığınlaşmış bir takım mor gibi damarlar görebilir. Varisleşmiş damarlar görebilir ve hekime başvurabilir. Ancak bize varikosel hastalarının en çok başvurduğu şikayet infertilite, yani çocuklarının olmamasıdır. Çocuk olmamasına sebep sperm fonksiyon bozukluğuysa bu vakalar içerisinde en büyük grubu varikosel hastaları oluşturmaktadır. Varikosel genel toplumda erkeklerde yüzde on beş ila yirmi oranında gözüken bir problemken infertilite yani kısırlık hastalığıyla bize başvuranlarda yüzde kırk gibi yüksek bir oranda görülür. Ve en önemli özelliği erkek kısırlığının tedavi edilebilir nedenlerin arasında en başta gelmesidir. İşte böyle şikayetlerle çocuğum olmuyor, yumurtam ağrıyor, yumurtamın etrafında bir oluşum var diye bize başvurulduğunda önce yaptığımız muayeneyle ve akabinde de yumurtanın renkli ultrasonuyla varikosel teşhisini kesinleştiririz. Akabinde bir sperm tahlili, sperm analizi, semen analizi yaparız. Eğer burada da bozukluk varsa, yani sperm fonksiyonunu varikosel bozmuşsa çare ameliyattır. E, ameliyatta aslında çok zor ve uzun bir ameliyat sayılmaz. Yaklaşık yirmi beş dakika otuz dakika kadar süren bir ameliyatla e, önce kasık bölgesinden bir kesiyle gireriz ve bu varisleşmiş damarların kökünü bulup onları bağlarız. Bu ameliyatı çağımızda, günümüzde mikroskop altında on beş yirmi kat damarları büyüterek yapıyoruz ki herhangi bir sorun, komplikasyon, istenmeyen şeyle karşılaşmayalım diye. Varikosel ameliyatı bazen sol tarafta tek taraflı, bazen iki taraflı olabilir. Ameliyattan sonra hastalar hemen hemen çoğu aynı gün taburcu olurlar hastaneden ve yaklaşık üç dört ay sonra yeni bir sperm tahliliyle ameliyatın sonuçları hakkında fikir ediniriz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.